Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım. Saat şu an arkadaşlar yirmi iki otuz yedi. Peki ben niye bu saatte çekiyorum? Bugün aslında çekmeyebilirdim videoyu. Çünkü milli maç vardı. Yalnız devre arasındayız ve üç sıfır mağlubuz. Bir de bu yetmezmiş gibi Çağlar Söyüncü de çift sarı karttan kırmızı gördü. Dedim ben de gideyim bari bir video çekeyim. Ee, video çekmeyecektim ama yani ikinci yarı kim bilir neler olacak. üç sıfır mağlubuz, Çağlar kırmızı kart gördü. Çok kötüyüz. Ee, yani bu jenerasyon iyi derken önce Avrupa Kupası'nda batırdılar. Şimdi bu şekilde umarım toparlarlar ama bilmiyorum. Ee, kısacası bayağı bir hayal kırıklığı oldu. Üzün, üzüntü de var tabii ki. Milli takımımız neticede. Evet, bu şekilde oturduk bakalım. Video başına video çekelim dedik. Bir maç çekelim. Bu arada arkadaşlar e, eşimin bin abone özel eşimle beraber çektiğimiz videoya gösterdiğiniz destek ve ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Hala izlemeyen varsa köşede kartlar kısmında eşimin kanalını paylaşıyorum. Açıklamalarda da var linki. Ayfer'in Mutfağı kanalı. bin abone özel bir Hatay usulü çiğ kö-, e, içli köfte videosu çektik. Ben de ara ara görünüyorum. Bir de en sonda test etmek adına e, eşimin yaptığı içli köfteyi en sonda afiyetle yiyorum arkadaşlar. Oraya da beklerim. Abone olmayan arkadaşlar abone olursanız, destek olursanız, like atıp yorum atarsanız hem moral destek olmuş olursunuz hem de izlerseniz süre olarak da destekte bulunmuş olursunuz. Biliyorsunuz bin abone ve dört bin saati doldurmak gerekiyor. Desteklerinizle olacağımızı düşünüyoruz. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Ee, devamı da gelecek. Ee, sonraki videolarda da bu şekilde düşünüyoruz. Daha önce çünkü hem ben hem eşim görünmüyordu. Sadece sesi vardı. Ee, bayağı da bir video var açıkçası ve çok da güzel. Eşiniz olur, kız kardeşiniz, ablanız, e, anneniz olur. Onlar, onlara tavsiye edebilirsiniz. Çok güzel yemek ve tatlı tarifleri var. Eşim de Hataylı olduğu için tabii Hatay yöresinin yemekleri de çok meşhur. O yüzden arkadaşlar tavsiye ediyorum kesinlikle. Son videoda çok güzel oldu. Ee, şimdi dönelim Kaptan Tsubasa Dream Team'e. Haydi bakalım, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, hemen online maça girelim. Buradan devam ediyorum ama bu sefer bir saniye. Şurada bir şunu biraz daha kaldıralım. Arkada green screen biraz aşağıda kalmış. <laughs> Ayarlamış olduk. Evet. Şimdi sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu sefer e, hani S bir, A bir, B bir, C bir olduğu için bu takımla oynuyordum. Full body standlar önemli olduğu için ama hadi bu sefer de ana takımımla, Wakashimazu takımla oynayayım. Bakalım ne olacak.
Bakalım yine spamcı Matsuyama'nın olduğu bir takım çıkacak mı? Ben de bana da çıksa şöyle en azından e, Türk olmayan yabancılara karşı spamı yapsam spamı yapsam spamı <laughs> şey gibi. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı der gibi. <laughs> Vardı ya eski Türk filmi. Neydi o filmin adı ya? Hüdaverdi miydi? Neydi? Hatırlıyorsanız yorumlara yazın. Filmin adını hatırlayamadım ama Hüdaverdi'nin filmi miydi ya? Neyindi ya? Bir komedi filmi işte, yerli film. İncem, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı diyor ya. Desteklerinizi bekliyorum ve teşekkür ediyorum. Hem e, kendi kanalıma videolarıma hem de eşimin kanalına videolarına. E, gösterdiğiniz destekten dolayı da çok teşekkürler. İyi ki varsınız arkadaşlar. E, çok güzel bir aile oluyoruz burada. Umarım ailemiz gittikçe ivme de kazanarak büyür arkadaşlar. Haydi bakalım, rakibimiz geliyor. Milli takım bir yandan üzdü, bir yandan sinir etti. Biraz da burada sinir olalım bakalım. Biraz da burada sinir olalım. <laughs> Dream Team de çünkü sağlam sinir ediyor, yeri geliyor yani, bilirsiniz. Evet, otuz iki bondlu. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Konnichiwa diyoruz ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Yürüyün beyler. Yürüyün. Ne oldu? Araya mı girdin hemen? Bu buradan nasıl çıksın arkadaş?
負けない。よし来い。
Alayı var ya, alayı var. Ben buradan ne yaparım? Yapıştırırım. Şoti olsa Şoti taktiği der. Ama Dream Team ilk zamanlarını oynayan herkes bu taktiği kullanmıştır. Şoti'ye de selam buradan. Belki ben de şu FIFA e, online FIFA çıktı biliyorsunuz. Ücretsiz olarak. Zaten P E S'i çekiyordum. Bir süredir çekmiyorum ama P E S'i çekiyordum biliyorsunuz. FIFA'yı da çekebilirim duruma göre. Geçmişte de iki bin on altıda FIFA Online oynuyordum. O zaman da çıkmıştı böyle ücretsiz FIFA. FIFA World Cup, FIFA World. Evet, ismi FIFA World'tu sanırım.
ここで守るんだ。かかってこい。
Hatta kanalımın ilk iki videosunda sanırım FIFA World'den e, şey vardı. Böyle bir dakikalık video. O zamanlar öylesine attığım.
Vuracak mısın? Rafael vuracak mısın? Rafael one two mu? Bir de geçti ha one two ile. Enteresan yani. Oval intercept. Baykuş intercept. Ne alakaysa. Çok iyi. Bu mudur? Budur. Ne güzel Radunga'ya da yakalanmadık. Offside'a da yakalanmadık. Rainbow şey kritik de geldi. Gümüş kritik. Haydi bakalım Wakashimazu. Ama full power'ı var. O sıkıntı. Ama bizim de on bir bond üstünüz. Ondan da işte gümüş kritik geldi. Hadi Santana. İşte bu. İşte bu. Burada ay yıldız taşıyoruz beyler, ay yıldız. Milli oyuncularımıza sesleniyorum. En az rakibiniz kadar koşmadan olmaz. Olmaz. En azından o mücadeleyi gösterin bize ya. Gerçekten eski milli takımlardaki ruh yok ya. iki bin sekiz olsun, iki bin iki olsun. Daha öncesi olsun doksan altı falan yani. Avrupa Şampiyonası'na ilk gittiğimiz dönem. Yok abi yok. Nerede hani? Hani nerede? Ruhsuz oynamayın be abi. Milli takımdasınız ya. Milli takım yani. Ötesi var mı? Oradan şut çektin. Amacın ne ya? Oradan şut çek. X'e al işte sana. X'e ben bunu bununla yakalarım abi. Buna bir de C catch bulursam C catch mi eklesem ya? Ya amma bağırıyorsun Wakashimazu ya. Karatecisin biliyoruz. Ondan bağırıyorsun da. Biraz fazla bağırıyorsun bre. At son anda. Geçmez o da şimdi. Geçti. Bu top geçerse var ya. Espadas takar bu top geçerse. Haydi geç. Chance maker yanında. That's the perfect goal. Espadas. Kaleci kaleciye gol atacak. İyi izleyin.
I'll finish you in an instant. Hemen bitireceğim dedi işini ya. Anında bitiriyorum dedi ya.
この拳が砕けようともゴールは俺が守
Üzgünüm Wakashimazu. iki. iki oldu. Milli takımımız iki sıfır önde. Bu F C Albese ile daha önce oynadım sanki ben ya. Ara ara denk geliyor sanki bu arkadaş. Bizde mi? Yok abi, bu Santana'da defansif yön çok kötü ya. Bakalım bu sefer ne yapacaksın? Çalıma gitti. Bravo. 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 Ama bilmiyor musun kalede Wakashimazu olduğunu? He hacım? Kalede Wakashimazu olduğunu sen bilmiyor musun? Ay patlatır mı ya? <laughs> Bir yandan şimdi. Garanti alayım ben ya. Gerçi S ile de aynı, doğru, aynı stamina harcıyoruz. O A'nın pek gereği yok aslında. Sırf animasyon olarak farklı bir şey olsun diye ekledim. Mamut Tazo çok stamina yiyor bu A keç olmasına rağmen. İlk yarı bitti. Allah'tan bizim milliler gibi bitmedi. Devre arasına öyle girmedik. Kim var? Bot mu yoksa rakip ya? Hemen başladı. Bot mu? Ama bot olsa demin mesela Kluivert'la birinde şut çekti direkt. Birinde çalıma gitti yani. Aynı şeyi yapardı herhalde.
僕が仕掛ける。
Hadi bakalım.
Nasıl alamadın Kaltz ya? Gel aşağı, gel aşağıya. Geç. O kadar dört boundary break yaptık bir zahmet.
ここは自分で行く。よし来い。
Geçirebileceğiz mi bakalım. Vay be. Olsun, daha güzel oldu. Bu kötü oldu işte. Aa, geçti. Bond'dan dolayı herhalde.
勝負だ。
Hadi bakalım Natucuğum. Sıra sende.
行くよ、フライングドライブオーバーヘッド。
Gol da attı.
この拳が砕けようともゴールは俺が守る。ボールは一つ。ここだ。
Kurtardı. Bunu da kurtar o zaman. Aa. Ya böyle bir şey yok ya. Bu mouse'a başlayacağım ha. Mouse'un azizliğine uğradık yine. Üçüncü golden ettik kendimizi yani. Tebrik ediyorum.
俺が受けて立つ。行くぞ。
Dokunmatiğin bu yanı güzel işte arkadaşlar ya. Böyle hatalar olmuyor dokunmatikte ya. Mouse'u tıklayayım derken böyle çekiyorsun falan. Başka yere tıklıyorsun, gidiyor.
行くぞ。
Her türlü bizde zaten ya. Yürütüsü. O zora gidiyor.
ここは自分で行く。よし来い。
Yürürsün oraya kadar. Despedas gidersin yani, değil mi? Chance Maker yandı. Ama auto intercept'le alabilir Radunga.
行くぜ。
Aldı. Reis aldı. Bizde.
力を振り絞るんだ。
Bu gol işte. Bu gol abi, gol.
行くぞ。
Gol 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 gol. Il para Messi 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 Messi. Il para Messi. <laughs> Ya böyle bir Messi ile ilgili bir videoda. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ve hop.
NATO attı. Biz de bota mı hey çekiyoruz? Ne yapıyoruz?
やったー。
Botsa. Ankara Messi, Ankara Messi, NATO. Yine yine. Yine yine. Hop.
俺は絶対に負けません。俺が相手だ。僕が仕掛ける。
Yine yine.
そう来ると思ったぜ。
Hemen bir şut daha.
よし、一気に行くぞ。
iki yüz yirmi bir kalıyor. Çekemeyeceğiz. Neyse. Bakalım.
せない。
Belki yerden volelik atarsa kendine.
行くぞ。
Haydi NATO. Bir para Messi mi? Ah, bu olmadı.
勝負だ。
Olmadı bu NATO. Canın sağ olsun be NATO. İl para Messi, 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 il para Messi. Hop. Gel bakalım Espadas buraya, gel buraya. Hop. Espadas sen gelene kadar ben Santana'yla vururum kardeş.
は誰にも止められないぜ。
Sen gelene kadar Espadas Santana Reis takar.
勝利への仕上げだ。
Anladın mı?
トルネードアローダイレクトボレーシュート。
Yine gümüşe gümüş.
この拳が砕けようともゴールは俺が守る。
Uaa, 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 uaa. Şeyler olur ya Street Fighter'da. En son hani böyle
これは必ず。
enerjisi bittiğinde uaa, uaa diye uçarlar ya. Evet. Milli takımın intikamını alıyoruz. <laughs> Bot da olsa neyse artık.
よっしゃ
Ya all right diyor. Tamam diyor. Vakashimazu cümle kur abicim, cümle cümle cümle. Evet. dört sıfır kazanıyoruz arkadaşlar.
Bu galibiyeti de, de koyalım. altı win oldu. on, ona tamamlamam gerekiyor. Videoyu da <coughs> pardon arkadaşlar. Videoyu da burada bitirelim. Ee, milli takım maçın ikinci yarısını bilmiyorum, izler miyim? Ee, akşama video gelmeyebilir arkadaşlar ama sıradaki akşam çekeceğim video yarın gelmesi de öbür gün Resident Evil iki. Desteklerinizi bekliyorum. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team'de tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalı var. Abone olup destek olursanız ve son yayınladığımız video var bin aboneye özel Hatay usulü içli köfte diye ben de varım. Hem ara ara görünüyorum hem de en sonda eşimin yaptığı içli köftenin tadına bakıyorum ve değerlendiriyorum. Ee, güzel bir video oldu. Ee, çok güzel ilgi ve destek gösterdiniz. Çok teşekkürler. Ee, izlemeyen varsa da tavsiye ediyorum. Güzel video. Orada da desteklerinizi esirgemeyin. Like olsun, yorum olsun. Abone olmayanlar abone olursa seviniriz. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız. Videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.